Nedenli nedensiz yalan, bol bol samimiyetsizlik, iftira, ikiyüzlülük, çıkarcılık, kendini beğenmişlik tohumu atalım.
Ay ben bu oğlanın hastası oldum galiba.
Aa, Eda gel, arkadaşın arıyor.
Geldim anneciğim, geldim. Alo, ne haber Eminem?
İyidir bebeğim, nerelerdesin? 2 saattir seni beklemekten ağaç oldum burada.
Hemen geliyorum hayatım, merak etme.
Bu kim Eda?
Yeni sevgilim. Annem sağ olsun sihirle bana aşık etti. Nasıl yakışıklı değil mi?
Muhabbete dost ararken bütün şehri periler basmış.
Neler basmış neler? Periler mi dedin sen? Değişen hiçbir şey yok. Git gel yine aynı manzara.
Aa karıcığım, sen ne zaman eve döndün?
Bundan sonra ne yüzümü göreceksin ne de sesimi duyacaksın.
Bak böyle söyleme, kalbimi kırıyorsun.
Puh, yazıklar olsun. Üzülürken bile şu dürbünü elinden bırakamıyorsun ya.
Aşka yürek gerek anlasana, her defa yanıyorum ama gitmeliyim. Yaranı sarıp acını dindiremem, bak bana ben acının ta kendisiyim. Kaç kere kırık hayallerin peşine düştüm ben.
Cem ne bu halin? Saçmalama, çok komik görünüyorsun.
Bugün seni buraya çağırdım çünkü tanışmamızın tam 7. senesi. Madem artık bana dönmen için tek bir ihtimal bile yok, sana son kez mutluluklar diliyorum.
Cem, böyle vedalaşır gibi konuşma. Ben gerçekten senin en iyi arkadaşım olarak kalmanı istiyorum.
Tuğçe, çatalı hiçbir zaman bir kaşık olarak kullanamazsın.
Zaman geriye aksın.
Sana hayatta en çok sevdiğim sözü söyleyeyim mi? Hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz ama bazılarımız yıldızlara bakıyor.
Çocuklar, size bir hikaye anlatmam lazım. Annenizle nasıl tanıştığımın hikayesi. Bilmiyorum ama kısa sürmeyeceği kesin. Her şey 2005 yılında başladı. Henüz annenizle tanışmıyorduk. Bir gece en yakın arkadaşlarımdan biriyle McDonald's'a gitmiştik.
Is pierced, oh my soul is now exposed. In the oceans deep, in the canyon steep, walls of granite, here I stand. All my desperate calls echo off the walls, back and forth, then back again. To believe I walk alone
O gece tanıştığım kişi Robin teyzenizdi.
is a lie that I've been told. So let your heart hold fast, for this soon shall pass, like the high tide takes the sand.
Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast.
Biz zamanla çok şey fark ettik. Yaşadığımız şey aşk mıydı, sevgi miydi, yoksa mecburiyet mi? Tıpkı Lily teyzenizin hayallerinin peşinden koşmak istemesi gibi. Gitmenin aslında her zaman vazgeçmek demek olmadığını görmek gibi. Tıpkı Marshall amcanızın aşkı için sabretmeyi öğrenmesi gibi. Aşkın her şeyi affedebileceğini görmek gibi. Kimi zaman da kalabalığın içindeki yalnızlığımızı hissetmek gibi. Sadece bazı insanlar hislerini şakaların arkasına saklar. Tıpkı Barney amcanız gibi. Özgürlük sandığımız şey ise kimisine de sessiz geceler bıraktı. Tıpkı Robin teyzeniz gibi. Ben ise hala inanıyordum. Çünkü bazı hikayeler hızlı bitti gibi görünse de aslında çok uzun zaman önce başlamıştı.
La Vie en Rose.
Onunla yaşamaya alışmak zorundasın. Başka şansın yok.
Harbi mi ya?
Evet.
Her şeyin illaki bir çaresi vardır doktor.
Aa, İş konuşalım diyorsun yani. Peki onu çıkartmam benim başımı hayli ağrıtacak. Polisler peşime düşecek. Birçok sıkıntı yaşayacağım. Peki bu kadar sıkıntı karşılığında ben ne kazanacağım?
Dua ederim.
Ne?
Her gece ölmüşlerin ruhuna elham okurum.
Bir de mevlüt okut bari.
İki kulhuvallah bir elham. Artı Yasin.
Bir yürü git Mecnun, ben de oturmuş seni dinliyorum burada, Allah Allah.
Ay pardon ya, çok özür dilerim. Adını da bilmediğimden öküz gibi böğürdüm ya.
Ayrıca gecede çalacak olan grubumuz hazır. 15 kişi kadar servis elemanımız var. Biz masa sayısını fazla tutuyoruz. Ne olur ne olmaz. Bir karışıklık olmasın sonra. Başka soracağınız bir şey var mı?
Var. Bu adam niye burada uyuyor?
Onun Allah bin türlü
<clears throat>
binlerce kez özür diliyor ama binlerce kez özür diliyorum artık.
Kendisi şirketimizin en çok çalışan elemanıdır. Gerçekten sabah akşam çalıştığı için onu doğru dürüst eve de gönderemiyoruz. Kubilay, arkadaşımıza kalkıp yerine yatmasını rica edersen.
Tabii hemen ben müdahale ediyorum.
Lütfen. O kadar çok çalışıyor. Biz diyoruz ki evine git, hani evde uyu falan filan. Yok, ben görev bilinciyle o kadar <laughs> yanıp tutuşuyor ki sağ ol.
Arkadaşım uyu... Oy! Leyla Hanım süydürmüş bu ya, süydürmüş. Arkadaşım uyansana. Arkadaşım.
Anlaşılmadı. Anlaşıldı.
Kubilay ne diyor?
Telsiz karışmış hayvana.
Anlaştınız siz ama.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Şahıs 1.75 boylarında esmer açık tenliymiş. Öyle diyor. Bunun uyanacağı falan yok, ben size söyleyeyim yani. Ben gideyim bir kova su getireyim. Şöyle başından aşağı dökeyim. Ya da şehir şebekesine bağlayayım ben bunu, bir kendine getireyim ya. Ya da insanlık edeyim, bir sopa getireyim, bir dürteyim önce falan değil mi yani? Öyle yapayım ben. Şuna bak ya, git koltuğun her tarafını salya yapmış ya. Hatırlatın da bir ara şu koltuğu yakalım, şuraları falan da kireçleyelim, bir şey yapalım. At besliyoruz resmen ofiste ya.
Kubilay beyefendi hala burada ya.
Saygılar.
Ay Kıvılcım inanmıyorum sana ya. Tam da sıra sana gelmişken hoca nasıl da sözlüğü bırakıp derse geçti anlamadım yani.
Diyorum ya kızım, bugünlerde şansım yerinde. Yerinde yerinde olmasına da bak, Ozan hala Selin'in yanında.
Evet Kıvılcım ya, neden Ozan'la bir şeyler yapmıyorsunuz?
Bilmem, bugün hiç konuşmadı. Galiba ilişkimizi Selin'e belli etmek istemiyor. Yani şimdilik. Yoksa ben istemez miyim yanıma gelsin? Böyle bir şeyler yapalım okul çıkışında.
Selin.
Hı?
Ben Kıvılcım'ın yanına gidiyorum.
Ne? Ozan? Ozan nasıl yani Kıvılcım'ın yanına?
Bilmem. Belki çıkışta bir şeyler yapmak ister.
Ne? Ozan çabuk buraya gel. Ozan son kez uyarıyorum.
Kıvılcım.
Efendim canım.
Çıkışta bir şeyler yapmak ister misin?
Bilmem. Ama neden olmasın ki?
Allah Allah ya. Ne oldu bu çocuğa böyle?
Ya Leyla, görüyorsun değil mi Ozan'ın yaptığını? Ya Selin, sinirlenme bu kadar. Ya neden böyle davrandığını biliyorsun. Ya nedeni niçini beni ilgilendirmez Leyla. Ozan'ın yüzünü bir daha görmek istemiyorum. Selin, çocukluk yapmayı bırak. Ozan'ın hiçbir suçu yok. Hepsi Toka yüzünden. Ya tabii sen şimdi böyle rahat konuşabiliyorsun. Acaba Ozan yerine Erdem gidip Kıvılcım'a sırnaşsaydı böyle olabilecek miydin?
Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Yani. Sonuçta kendi isteğiyle yapmıyor, Toka yüzünden.
Kıvılcım nereye gitmek istersin? Şöyle sahil kenarında el ele güzel bir yürüyüş mü? Yoksa sinemaya gitmek mi?
Ay fark etmez hayatım, ikisi de olur ya. Kıvılcım, Ozan sana resmen çıkma teklif etti. Evet. Herhalde kızım, güzelliğim meydanda. Ben de bu güzellik, bu çekicilik varken Ozan değil, okuldaki bütün erkeklerin etrafında pervane olması lazım.
Bir kere ben senin kadar duygusal davranmazdım böyle bir konuda. Yani mantığımı kullanıp olayın sebebine bakar, hoşgörü gösterirdim. Ya tabii. Erdem? Nereye?
Kıvılcım'ın yanına.
Ne? Ay ne demek Kıvılcım'ın yanına?
Kıvılcım'ı çok beğeniyorum Leyla. Gidip çıkma teklif edeceğim.
Ya Erdem dur! Aa Leyla, çocukluk yapıyorsun ama niye böyle yapıyorsun ki? Hem her şey Toko'nun sihri yüzünden ya, mantıklı olsana biraz. Of ya!
Aslına bakarsan ben bu okuldaki erkekler için biraz fazlayım. Tabii güzeller güzeli Kıvılcım'la çıkmak bunlara mı kalmış canım? Hani şöyle bir İsmail YK falan gelse başka olur tabii.
<laughs> Düşünsene.
İsmail YK!
Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi, can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Kafayı üşütürüm dokunmadıkça. Dibi dolu bomba gibi kızlar burada. Ey anam hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Deli deli olurum.